O gün bugün değil.
MasterChef nasıl bir ortam?
Dur parmağın.
Bir daha yap.
Sıktığım parfüm bile yemeğin tadını etkiliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Sefa var.
Merhabalar.
Sefa'yı muhtemelen MasterChef'ten biliyorsunuzdur zaten. Ama sen yine de kendini tanıtmak istersen tanıtabilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sefa Okyay Kılıç.
<laughs> Bugün ne yapacağımızı da söyle.
Bugün aslında ne yapacağımızı son anda karar verdik gibi bir şey oldu.
Hayır, kaç gündür konuşuyoruz.
Bana biraz sürpriz oldu. Evet.
Ya evet, ben biraz kafamda planlamış olabilirim.
<laughs>
Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi online eğitim dönemiyle birlikte işte ders aralarında acıkıyoruz ya da işte evde çok vakit geçiriyoruz.
Evet.
Okulda yemekhane ya da yemek alabileceğimiz bir yer yok. Dedik ki hani ders aralarında böyle 10 dakikada hazırlayabileceğimiz tarifler yapalım dedik. 3 tane de çok güzel tarif düşündük.
Biri de tatlı olsun dedik.
Biri de aynen, biri daha tatlı bir şey. O zaman dediğim gibi 3 tarifimiz var. İsterseniz biz hemen yapmaya başlayalım.
Görüşmek üzere. İlk olarak Fransız tostuyla başlayalım.
Heyecanlı. Tamam. Orada şimdi yanımda bu kadar bilgili biri varken ben biraz fazla geriliyorum. Yani bildiğim her şeyi unuttum çünkü bakın, hazır mısınız? Cımbızım nerede?
Aa, sana cımbız. Al. Bu senin.
Arkadaşlar bıçak setinden böyle bir şey çıktı ve ben bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Kim bilir sen bunu kaç defa kullandın? Biraz.
Bak ben o zaman sana yapman gerekenleri söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Ben bu ekmekleri kızartıyorum.
Hı hı.
Yani böyle normal yağsız bir tavada kızartılması gerekiyor. Sen de süt ve bir adet yumurtayla birlikte bunları bir karışım hazırlaman lazım. Ben sana malzemelerini vereyim.
Tamam. Ay bu arada sizden sorular aldık. Şimdi onları da Sefa'ya sormak istiyorum. Yemek yapmaya kaç yaşında başladın?
Yemek yapmaya 8-9 yaşında başladım. Sonra bıraktım. Ben bayağı başarılı bir öğrenciydim.
Niye başladın, niye bıraktın?
Karnımı doyurmak için <laughs> başladım. Ondan sonra yani
Bu arada bir şey sorabilir miyim? Hangisini önce koydum <laughs> fark edemiyorum.
herhangi bir fark yok. İkisi karışsın yeter.
Tamam, bu arada dur der misin bana?
Dur. Ondan sonra hobi olarak devam ettim. Üniversitede ilk başta farklı bölümler istiyordum. Zaten sayısal öğrencisiydim. Ondan sonra hukuka falan sardım. En son
Hepimizin böyle bir hikayesi var. Ben de başta hukuk okumayı düşünüyordum.
tabii canım zaten hukuku zaten herkes bir istiyordu.
Aynen, herkes bir istiyor.
Olmayınca gerçekten ama gerçekten hayallerimin peşinden gitmek istedim ve tabii ki de iyi ki olmamış şu an.
İyi ki olmamış o zaman.
Gerçekten yaşadığım her andan zevk alıyorum.
Ve süper bir şey bu. Hemen başka soru buluyorum çıkmadan önce.
Senin çalışmaya niyetin yok.
<laughs> MasterChef'te yaşadığın en komik olay. Ben aşırı izlemiyordum, dürüst olayım, ama biraz stalkladım tabii ki videodan önce. Galiba çok komik anlar değil, biraz daha gergin anlar oluyordu.
Yarışmanın ilk iki sezonunda gergin bir ortam vardı. Ama bu yıl yarışmacılar aynı evde kaldığımız için daha çok hani yarışma psikolojisinden ziyade dışarıda da yakın arkadaş olmuştuk.
Hı hı. Anladım.
O yüzden hani komik an soruyorlar, bayağı bana da soruyorlar da o kadar komik çok anı var ki.
Direkt sorunca gelmiyor muhtemelen aklına doğal olarak.
Tabii canım.
Bu soruyu bak, bunu ben de merak ediyorum. Hatta sordum sana videodan önce de. Mehmet Şef gerçekte nasıl biri? Ben çok merak ediyorum. Gerçekte sinirli mi?
Mehmet Şef.
<laughs> Bir duraksadın. <laughs>
<laughs> Mehmet Şef gerçekte de sinirli. Ama bu sinir bende de var. Hani yarışmada pek göstermesem de bu evet, işin en iyisinin çıkması için.
Anın gerginliğiyle mi? Mantıklı.
Gerçekten bir şey iyi olsun diye yapıyor ve bizi çırak olarak gördüğü için, bizim de en iyimizi yansıtması için Sürekli bizi böyle azarlıyordu, kızıyordu ama tamamen bizim iyiliğimiz içindi.
Anladım.
Yani bizi kırmak için yapmıyordu onları.
Anladım, anladım. Orada ben Somer Şef'i Arnavutköy'de gördüm. Bildiğin sokakta yürüyordum, bir Somer Şef'le göz göze geldik.
Ne zaman?
Birkaç ayı var. 2 ay falan oldu herhalde.
Ne güzel. Tabii biz o zamanlar dışarı çıkamıyorduk, bizi kimse görmüyordu. Sen buna devam ederken ben hızlanmak açısından ikinci yemeğe de başlayayım.
Hı. Tamam dur ama bunu hemen istiyorsan bir söyleyelim. Hatta şimdi bunu bandıracak mıyım?
Yo, ikinciye başlarken bunu da devam ettiririz. Aynı anda hatta 3 yemeği birden de çıkarabiliriz.
Arkadaşlar.
Yapabiliriz bunu. İnan kendine.
<laughs> Güveniyorum kendime.
Böyle mutfakta çalışırken bir tane kenarda bir kabın olursa çöpleri ilk ona doldurursun.
Bu mantar nasıl kesilir? Ben hiç mantar yemiyorum ki.
Heh, bak bunu sana söyleyeyim. Mantar hiçbir zaman yıkanmaz.
Nasıl ya?
Mantar yıkanırsa mantarın içinde lifli bir yapı olduğu için içine su çeker ve yemeğin sulu olur. Mantar, bunu çoğu kişi bilmiyor.
Bir şey diyeyim, bunu herkes biliyor muydu?
Mantar sadece soyulur arkadaşlar. Ya bazı mantarları soymaya bile gerek yok ama yani
E bana bıçak verdin ama.
sen doğrayacaksın şimdi bunları.
Ha.
Bak gördüğünüz gibi mantar pamuk gibi oldu.
<laughs> Benimkinin niye ortası böyle?
Bembeyaz oldu. Evet, bu da Buket'in hayattaki <laughs> şansı.
<laughs>
Bunları ben hızlı hızlı hemen soyayım.
Tamam, ben bunları doğruyorum o zaman.
Evet, sen de doğrama yeteneklerini burada gösterebilirsin.
Bak güzel bir soru var Sefa. MasterChef'in ona en çok ne kattığını düşün.
Zaten tek başıma yaşadım uzun bir süre boyunca. O yüzden hani hayatla mücadeleyi falan biliyordum.
Sen İngiltere'de yaşıyordun değil mi?
Aynen, kısa bir sürede olsa pandemi araya girdi maalesef. İngiltere maceram da vardı. MasterChef bana tamamen mücadele ruhunu ve mesleğe olan aşkımı tekrar güçlendirdi. Ben
Katılmaya nasıl karar verdin burada? İngiltere'deyken mi katıldın?
katılmaya İngiltere'de karar verdim. Böyle bir sabah uyandığım zaman direkt başvuru videosunu çektim, yolladım. Sonra oradaki günlük hayatıma devam ettim. Sonra baktım ki birden aradılar ertesi gün beni, seçildiniz diye. Bu arada ben o kadar 12 tane video yolladım.
O kadar hızlı.
12 defa üst üste video yolladım beni görsünler diye. Bir nevi MasterChef Türkiye'ye gelme bahanem oldu.
Aa, çok iyi.
Yoksa şu an hala İngiltere'de hayatıma devam ediyordum.
Orada mı peki yaşamayı daha çok seviyorsun? Yani geri dönmek istiyor musun diyeyim ya da.
Orada buradan ziyade ben iki taraflı bir hayat düşünüyorum. Çünkü buradaki Türk mutfağını, Türk aşçılığını, Türk gastronomisini bütün dünyaya tanıtmak gibi bir amacım var. Sadece Türkiye değil. Bu arada bunları böyle
Ama sen her şeye böyle kusur bulacaksan yani.
ne bileyim bak.
<laughs> Mehmet Şefim.
Bıçağı koyar mısın yere? Aramızda kötülük çıkmasın.
<laughs> Annem de aynısın diyor. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam, kanal artık benim, çıkabilirsin.
<laughs> Onlar nasıl bitti? Gösterebilir miyim?
Tak, buradayım.
Gerçekten o kadar mutsuzum ki şu an. <laughs> You vs me yani. Bak hızlandırılmış bir kurs verseydim videodan önce.
Tamam bak şunun kursunu vereyim o zaman sana. Böyle tak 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 yaparken el kesilmiyor.
Ha tamam.
Bunun da sebebi hem o hem de beynin.
Şöyle.
Sen kesmiyorsun bunu. Beynin kesiyor.
İmkansız. Kesemezsin elini. Çünkü beynin kesiyor. Beyninde
Ben şu an kadar nasıl kestim o zaman? <laughs> Bunu da açıklayın ateistler.
404 not found.
<laughs>
<laughs> Bu kadar mantar yeter.
Ya benim sorunum ne? Niye olmuyor?
Ne, hangisi?
Ortası açılmıyor senin yaptığın. Bir deneyebilir miyim bir kez daha?
Bak benim gibi nazik olacaksın. Bak ne kadar nazik ve güzel bir şekilde.
<laughs> Yeter artık.
Yine mi olmadı? Bu da mı gol değil be?
<laughs> Bir daha deniyorum. Daha ne kadar nazik olabilir?
Oo. Arkadaşlar ilk tarif Fransız tostu için ekmek şu kıvama gelirse, böyle altın sarısına gelirse yeterli olur.
Şöyle enteresan, ekmek kızartıyoruz, banıyoruz, sonra geri kızartıyoruz değil mi?
Evet.
Benim bildiğim mesela yumurtalı ekmekte vesaire kızartmadan direkt banıyorsun, ondan sonra kızartıyorsun.
Fransızlar böyle yapıyormuş.
Tamam, ne farkı var, daha mı güzel?
Daha güzel. İçi çıtır çıtır oluyor ama aynı zamanda güzel bir yapısı oluyor.
Aa, çok güzel taktik ya. Bayıldım. Cımbızla yapacağım bunu.
Hadi kullan bakalım cımbızımızı.
Yani tabii cımbızınız yoksa çatalla da yapabilirsiniz ama cımbızla yapılıyor.
Bu senin doğradığın mantarları buraya koyuyorum. Bir başka zaman.
Gururum daha fazla incinemezdi gerçekten.
Yok yok, şunlar çok minnoş olmuş bak, bunları kullanırım.
Teşekkür ederim. Burcunu tahmin edeyim mi? Bence ikizlersin.
Nereden bildin?
<laughs> Söylememiştim, bilmiyorum. İçime doğdu. Bir şey değil mi arkadaşlar? Bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Yemin ederim özel gücüm. İnsanların burcunu tahmin edebiliyorum. Herkes beni onaylayabilir mi şu an? Evet. <laughs> Evet. Kimseyi bilemedim bu arada bu sefer.
Ben de şöyle bir durum. Böyle Burcun ne diyorlar? Boş ver ya diyorum. Ha ikizlersin.
Ya bugün hava çok güzel değil mi ya?
Ha ikizlersin değil mi yapıyor direkt hani.
<laughs> Yok ya, ben ikizleri seviyorum yani.
Söylemeyince anlıyorlar.
En azından aslan ikizlerliği geçiniyor. Bir sürü arkadaşım var ikizler. İçine beklemesi gerekiyor muydu erimesi için?
Yok yok. Onlar şimdi kızarsın.
Bir şey diyeceğim, beni böyle yine şaşırtacak bilgiler verir misin lütfen?
Nasıl yani?
Şaşırayım yani, bu mutfaktan çıktığımda aynı insan olmayayım. Hani böyle daha mutfağa bir farklı bakayım. Bir cümle söyle, değişsin yani yemek yapışımız, bakış açımız.
Menemen soğanlı yenir.
Sorularımda yemin ederim vardı. Menemen soğanlı mı, soğansız mı? Bence de soğanlı bu arada.
Ya soğansız menemen şey gibi ya.
Aynen.
Salçanın içine yumurta kırıyor gibi bir şey oluyorsun yani bence.
Yani o kadar da değil, abartma da. <laughs> Yine de yani evet, soğanlı bence de.
<laughs>
En yakın gördüğün kişi kimdi MasterChef'te?
Dönem dönem değişti. Başlarda Celal'di. Sonlara doğru gerçekten eşit bir şekilde Barbaros, Serhat, Emir, Eray dördü.
Hı hı. Herkes saydı galiba.
Ama gerçekten öyle hani abi kardeş gibi olduk, arkadaş gibi olduk.
Hı. Doğru, zaten aynı şeyde yaşadık diyorsun yani.
Ya şey gibi sorular ya bunlar, hangi şef daha iyiydi? Yani anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Yani aynı şey. Bu arada ekmekler oldu. Süper etkili, güçlü cımbızımızı alalım.
Yay. Yumuşacık güzel duruyorlar.
Hatta istersen bak sen süte biraz fazla koymuşsun. Bas çek yaparsan
Ama ben sana dedim dur de diye.
o konuşmaya dalmışız, kaçırdım.
<laughs> Benim suçum değil, kabul etmiyorum.
Ama böyle de güzel. Bak o zaman şimdi Fransız tostumuzu hemen sonlandıralım.
İnsanlar. Hı.
Diğer iki tarifimizi hızlı bir şekilde.
Tamam, hemen doğrayayım mı muzu?
Önce orayı biraz silelim.
Bakalım beynim doğuruyor mu Sefa? Olmazsa elim kesilirse hastane masraflarım sende.
Bir saniye. Dur bir saniye, o muzu bırakır mısın? Al muzu soy.
Bakmadan.
Öyle değil, bıçağı bırak, muzu soy. Tamam bak buradan şey yaptım. Bunu biliyorsundur zaten. Buradan direkt açılıyor. Bunlar
Yani hayatım değişmedi çok, anladın mı?
Hayatın nasıl değişmedi ya?
Hayatımı değiştirdim.
Hayatı böyle şeyler kurtarıyor.
Yani bak yine soydum, ne değişti anladın mı?
Dur parmağın.
Yo.
Ha, tamam.
<laughs>
Aa, bu arada sen ojeli tırnaklarla mı geldin buraya?
Hayır. Allah beni böyle yaratmış Sefa.
Allah seni böyle mi yaratmış?
<laughs>
Maşallah. Neyse.
Ya bir şey diyeceğim. Ojenin yemeğe bir zararı yok. Bu kalıcı oje çünkü. Hani normal oje çıkabilir, soyulabilir de kalıcı oje bu.
Ojanın şöyle söyleyeyim sana, sıktığın parfüm bile yemeğin tadını etkiliyor.
Ama o zaman nasıl yapayım? Sıkmayayım mı parfüm?
Parfüm sıkmayacaksın. Tırnakların daima sıfır kesili olacak. Küpe takmayacaksın.
Niye?
Küpenin anlamını ben de bilmiyorum. <laughs> Ama öyle bir şey var.
<laughs> Gerçekten küpe takmamak mı lazım?
Küpe takmak yasak mutfakta.
Bence düşerse diye yemeği. Bu arada şeye benziyor. Japonların, yani daha doğrusu Japon mutfağı mı oluyor? Sushicilerde oluyor ya kızarmış muz tatlısı.
Aa evet doğru. Güzel.
Ona benziyor.
Süt koyayım.
Süt ne değiştirdi mesela muzun hayatını?
Süt ne değiştirdi? Süt yapışmasını engelledi. Onun için koydum. Fazla pişirmiyorsun zaten muzu. Biraz az pişiriyorsun.
Hı hı. Bir şey diyeceğim bakın bu arada size. Sefa söyledi, çok garip geldi. Mesela aldı bakın böyle ikisini eline, dedi ki bu domatesin dedi yetişmesi için 2 litre miydi?
Rakamlar farazi ama arasındaki uçurum o kadar yüksek.
Tamam yani az 2 litre falan su gerekiyor dedi. Avokado için 65 litre civarı su gerekiyor dedi. Sonra ben böyle kendim yediğim tüm avokadolar için kötü hissettim. Bir daha yer miyim bilmiyorum. Ben de biraz avokado yiyeyim. O uçurum...
Bir belgesel izledim. Zaten Netflix'te de var.
Adı ne?
Gıda savaşları mı, gıda terörü mü? Onun gibi bir şeydi sanırım. Tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Orada zaten yeterince anlatıyor. Avokado için savaşlar çıkıyor. Mafyalar birbiriyle falan savaşıyordu.
Çok enteresan ya.
Bu arada sen konuşurken ben hazırladım. Al hadi al. Cımbızı kullan.
<laughs> Yapamadın tabii, kullan oluyor tabii.
Al ben kullanamıyorum.
Yani normalde ceviz de koyacaktık. Ceviz hiçbir yerde yok. Anlamadım, ceviz kıtlığı var. Marketlerde ceviz yok. En son tekele girdik Dilara ile ceviz bulmak için. Tekelde bile ceviz yoktu yani hiçbir yerde. Ama siz evinizde varsa koyun. Güzel olur. Ya eline koyacaksan ben niye bu kadar cımbızla uğraştım? Ben de alır koyardım.
Benle bir misin sen ya?
Ojelerime laf eden çocuğa bakın Allah aşkına. Avuçladı muzları. Aşçı mı deniyor size?
Aşçıyız evet. Hiç öyle şefim falan diye
Şey oluyor, hayır mesela diş doktorlarına dişçi denince falan kızıyorlar ya.
şey.
Haklılardır bu arada.
Sen ilk yemeği denerken ben ikincisinin hazırlıklarına devam edeyim.
Merak ediyorum. Baya basit bir şey çünkü. Tadı güzelse ben bunu çok sık yaparım.
Dur bir saniye.
Geriliyor muydun senin yemeklerini tadarlarken?
Çok bayağı.
Gerçekten mi?
Aynen.
Peki hiç böyle şey oldu mu? Çok güzel olacağını düşündün ama çok kötü olan ya da çok kötü olacağını düşündün ama çok güzel tepki verdikleri.
Oldu. Bayağı oldu.
Mesela hangisi?
Bir tane yemek yapmıştım zaten, onu da büyük ihtimal YouTube kanalımda yapacağım. Yöresel bir yemeği modern etmeye çalışmıştım. Ya bu kadar beğenileceğini düşünmüyordum. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Bir kabak yemeğiydi o da. Tam kabağı soyarken üstüne denk geldi. Güzel olmuştu.
Basit bir şey mi? Sen çek, ben de evde yaparım. Fotoğraf atarım sana.
Tamam, o zaman kanalımı takipte kal.
Her zaman. Oluyor mu?
Yorum yapmadım buna.
Çok güzel. Sen konuşuyorsun yapamadın. Gerçekten çok güzel.
Bu arada arkadaşlar biz ceviz bulamadık, ceviz koyamadık.
Söyledim ben, sen beni dinlemiyor musun?
İlaveten söyleyeceğim. Normalde bu akçaağaç şurubuyla olur.
Akçaağaç şurubu da öyle her yerde karşımıza çıkan bir şey olmadığı için bugün size balla yapmak istedik.
Biliyorum.
Buna ilaveten üstüne pudra şekeri ve orman meyveleriyle süslerseniz de gerçekten çok lezzetli oluyor.
Daha iyi. Gerçekten çok hoş bu arada. Özellikle şeyi seviyorsanız, kızarmış muz tatlısını seviyorsanız Uzak Doğu mutfağından bayağı benziyor tadı. Ben bunu yerim. Kilo alırsam da sebebi sensin şu an.
Kilo alırsan hemen arkaya bir spor vloguyla. <laughs>
<laughs> Birileri izlemiş belli.
Vegan wrap yapalım hadi.
Sen kaç yaşındasın bu arada?
Ben 24 yaşındayım. Ben senin 19 yaşında olduğunu duyunca çok şaşırdım.
Daha büyük gösteriyorum değil mi? Herkes bana yaşlıymışım gibi davranıyor.
Benden de büyük sandım sen. Yani düşün yani.
Bu yaşta bana yaş kompleksi yaptıracaklar. Çok üzülüyorum.
Kompleks değil ya bu, hani şöyle hani ya yok ama gerçekten hani hayatı o kadar geniş ve hızlı yaşamışsın ki, o kadar çok şey biriktirmişsin ki bu kadar şeyi 19 yıla nasıl sığdırdın diye hani ben seni büyük gördüm.
Yaşlı demeyelim de olgun duruyorsun diyelim. Çok güzel kurtardı. Bakın bunu tutun.
Ya kurtarma değil yani, gerçekten çok böyle kurtardım.
<laughs> Yok yok, teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Domatesleri en son sos olarak içine koyalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda hiç domates yemedim. Ve şu an şaka yapmıyorum.
Ciddi misin?
Hiç sevmem. Hiç yemiyorum.
Bunun sebebi ne? Hiç yemediysen nasıl sevmiyorsun?
Hayır, mesela domates soslu bir şey yerim ya da salçalı ama şu domatesi bana de ki sana şu an 10 bin lira vereceğim, ben bu domatesi yemem. <laughs> Hayır.
Neden? Neden?
Bilmiyorum hani bir şey sebebini bilmezsin, hiç yememişsindir. Sonra da tekrar yemezsen böyle kötü geliyor bana, anladın mı? Kokusu falan beni rahatsız ediyor. Tabii hani nimete böyle demek ben de istemem ama yemiyorum. Uzaktan seviyorum yani. Hayır, yemedim bak kokusu.
Bak her şeyin bir ilki vardır.
Hayır, kokusu bile çok kötü ediyor.
Hadi. Bak o kadar güzel kokuyor ki.
Ya çok büyük bir parça, ben nasıl yiyeyim, hayatımda domates yememişim ya. Ya yemin ederim ben şaka yapmıyordum. Gerçekten yemiyorum.
Tamam ya bak bir şey. Aa dur.
Hayır o da çok büyük, ne olur yemin ederim.
Yarısını ısır.
Isıramam dişim deyince bir garip. Dur şöyle yapalım.
Hiç yeme.
Abartmayacağım bu arada, o kadar da kötü değil. Ama sadece hani hiç yememenin vermiş olduğu o yani yapısı, rengi beni bir şey yapıyor, anladın mı? Kötü değil ya, hayatımın ilk domatesini yedim, mutluyum şu an. Sen ne yemedin?
Neyi?
Hiçbir şey yemediğin oluyor mu? Yemediğin bir şey var mı?
Yemediğim hiçbir şey yok. Her şeyi yiyorum. Ben zaten hani mutfağa yiyerek başladım, yaparak değil. Bayağı yemek yemeyi seven bir insanım. Eskiden de bayağı kiloluydum. Çocukken falan böyle.
Aa.
Şimdi gerçi de hala kiloluyum da yarışmadan sonra.
Bundan şimdi domates soslu mu yapacağız Sefa?
<laughs> Aynen en son hani sos olarak kullanılsın diye.
Yediğim domatesin sosu.
Bu yemekte senden bir parça var.
Zeytinyağı koydun.
Zeytinyağı, biber.
Biber, yani burada bence arkadaşlar istediğiniz sebzeyi koyabilirsiniz. Hiç bakmayın bizim yaptığımıza.
Aynen şu an tamamen rastgele yapıyoruz.
Evde yaparken ne koyarım atıyorum. Kabak koyarım, brokoli koyarım, çok seviyorum.
Aa brokoli evet. Brokoli suda haşlanmaz. Böyle bir kevgirin, yani sıcak suyun üstüne bir kevgir koyarak yani buharda haşlarsanız hem rengini hem içindeki minerali ve lezzetli, mineral yok da gerçi. <laughs> Vitaminleri <laughs> koruyabilirsiniz.
<laughs> Ben sonra yemek yapmadan önce Sefa'yı FaceTime arayacağım ve diyeceğim bunu kesiyorum doğru mu? Bunu şu tavaya koyuyorum doğru mu? O kadar fazla yanlış bildiğim şey varmış ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim bütün arkadaşlarım öyle.
Mantıklı ama öyle şeyler söylüyorsun ki neyse bu arada biraz şundan yiyeyim.
Sebzeleri de pişme sırasına göre atarsak daha güzel olur. Biber en geç pişeceği için en önce atalım. Sonra arkadan kabak gelsin.
Bir şey diyeceğim Sefa. Bu 10 dakikada olacak mı cidden?
Biz şu an konuştuğumuz için sadece buna yoğunlaşırsa insanlar 10 dakikada çok rahat çıkar.
Baharatlar çok önemli değil mi?
Baharat ne kadar önemli. Bir videomda söylemiştim.
Nazar nazar. Bakın nazarınız değdi.
<laughs> Nazar değil, beceriksizlik. Nasıl yaptım?
Ne? Sence benim beceriksizliğim mi yoksa nazar mı çıktı?
Ben yorum yapmak istemiyorum. Sadece haberiniz olsun, kavanozunuzu kırdı yani.
Bence nazar çıktı.
Ben değil, o kırdı.
Sabahtan beri beni çalıştırıyorsun, hala bana laf ediyorsun.
Aa, katiyen yalan. Pardon da şef sensin. Tabii ki sen daha çok şey söyleyeceksin.
Ama burası senin kanalın.
Evet ama ben niye karar vermiyorum o zaman?
Neyi?
Hem sen, tamam karar veren de sensin, yapan da sensin şu an.
Tamam, biraz karar ver de dinleyeyim ben.
Makyaj yapsak ben yapıyor olurdum mesela. Aa, şöyle şeyler yapmak.
Hadi bir yap da bugünkü yemeğin çöpe gitsin. Tek elle yap.
Tek elle yapamam, taşıyamıyorum bile, nasıl yapayım? <laughs> Oo, çok iyi. Bence fena değildi, bir şey değil mi? Çok azdı çünkü.
Da ilk deneme için güzeldi. Ama bugün deneme. O gün bugün değil.
<laughs> Tamam yeter. Yeterli. MasterChef nasıl bir ortam ve yarışmada bir pişmanlığın var mı? Ya katılmayla ilgili ya da yaptığın bir yemekle ilgili olabilir.
Hiçbir pişmanlığım yok.
Hiç yok mu?
Tek pişmanlığım yarışma öncesine dair var.
Çok güzel.
Yeteri kadar çalışmayıp katıldım yani. Nasıl çalışmayıp dediğim,
Yemek yapmaya nasıl çalışıyorsunuz ki yani?
yemek yapmaya nasıl çalışıyorsun? Pratik, pratik, pratik. Hani olabildiğince çok yerde çalışırsan biraz ısınsın. Ne kadar çok çalışırsan hani o kadar, misal Eray bu arada bu sırrını söylüyorum. Bu zamana kadar 35 farklı yerde çalışmış. 35 farklı restoran. Bu da demek oluyor ki her restoranda 20 tane yemek varsa 35 çarpı 20, 700.
Çok fazla.
700 tane yemek öğrenmiş oluyorsun.
Sen ne kadar yerde çalıştın?
Ben fazla değil o kadar, 6-7 anca.
Peki bir şey soracağım. Mesela siz Türkiye'de okuyunca Türk mutfağı öğretilmiyor mu?
Nasıl yani?
Ya mesela Türkiye'de ya şey vardır ya, atıyorum. Türkiye'de psikoloji okursan yurt dışında psikologluk yapamazsın. Kültürel farklılıklar var. Yemekte de öyle bir olay yok mu?
Bu meslekte aksine sevdiğim en güzel nokta evrensel bir meslek. Şu an bana dünyanın her noktasında yapabileceğin hani tek meslek dersen ben aşçılığı söylerim. Çünkü
Her yerin damak tadının farklı olması bir şey değiştirmiyor yani.
değiştirmiyor. Aksine ben örneğin Nikaragua'ya gittim. Nikaragualı insan Türk mutfağından kendine has, kendine ait bir lezzet buluyor ve onu yine cezbediyor.
Orada vejetaryen ya da vegan değilseniz buna tavuk da koyun bence. Çok güzel olur. Ya da et olur mu?
Et olur. Ama eti ayrı bir şeyde pişirip bunun içine ilave ederseniz daha güzel olur.
Bunu vegan ya da işte vejetaryenler da bu videodan hani bir tarif alabilsin diye yaptık özellikle. Umarım sevmiştir veganlar, vejetaryenler.
Al sen masterclass ver arkadaşlara nasıl çıkartılır?
Okey. Avokado soymak <laughs> dünyanın en kolay şeyi değil. Elimi kesiyormuşum şöyle yaparken. Bunu herkes bilmez bu arada. Mesela Sefa bilmiyormuş bıçakla yapıldığını.
Ben bilmiyordum. Ben direkt çıkarıyordum.
Zaten yumuşak olduğu için o kadar kolay soyuluyor ki. Çok güzel seçmişim değil mi Sefa?
Avokado müthiş ya. Son tarif. Bunun içeriği ne olsun? Ne koyalım bunun içine?
Evet, bu arada son tarif. Herkes istediğini koyabilir ama bence biz avokado, yumurta, salatalık koyalım istiyorum. Maydanoz koyalım mı?
Vallahi ne istersen koy içine.
Tamam yani çünkü sonuçta biraz tarifin olayını göstermek istiyorum. Nasıl yapılacağını siz malzemeleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
Bir daha yap.
Bir daha yaparsan patlar o sarı. Sarı patlamasın diye. Var bir koklasana, ne güzel kokuyor bak. Bir yumurta bu kadar güzel kokabilir mi sence?
Ne koydun?
Hiçbir şey koymadım.
Nasıl güzel kokuyor?
Kızartmayla alakalı.
Ben yapınca böyle kokmuyor. Nasıl yaptın?
<laughs> Ta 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 tam.
Ben anlamıyorum gerçekten.
İçi...
Aşçılar büyücü mü?
Bak bıçak tutmayı da öğreteyim mi sana?
Evet.
Bıçağı bir şu parmağın arkadan şu baş parmağında şu şekilde olmak üzere şu marka yazısı var örneğin.
Hı hı.
Burada bıçağı kavrayacak şekilde tutarsan bu bıçak resmen seninle bir bütün gibi oluyor bu sefer. Burada sanki bıçağı kullanıyorsun ama burada sanki sen...
Emanet duruyor değil mi?
Aynen, burada sen kolunla birlikte hareket ediyor bak bıçak. O yüzden daha rahat ve de gayet güvenli.
Ha. Deneyeyim mi?
Dene.
Sen solak mısın?
Ben solağım. Bütün ters şeyler bende var.
<laughs> İkizler Burcu, solak.
İkizler Burcu, solağım.
Öyle mi?
Aynen, doğru tutuyorsun bak.
Aa, şu an çok farklı hissediyorum keserken.
Bayağı.
Ne olursunuz bir bıçağı şöyle tutup bir şey keser misiniz? Çok garip.
Şu bir saniye, dur. Şu parmağını da, heh.
Ama böyle elim kesilir.
Yok şu işte tırnağın uzun ya, o yüzden.
Ha. Keserim ya. Gerçekten bu kadar konuşulacaksa keserim. Çok garip ya, böyle sonsuza kadar bir şeyler kesebilirim. Bu arada bir tarif hakkında konuşabilir miyim hemen? Bunu kesin Reels'ta görmüşsünüzdür. Yani Gigi Hadid makarnası 1 yaptım. 2 bu. Bunu şimdi yapıyoruz. Bu bir dürüm ama böyle vurduğumuz dürümlerden değil. Çok daha farklı, daha pratik şekilde yenen. Ve aa, kızartacağız mı?
Aynen.
Çok iyi.
Kaşarı da kızartalım.
Daha böyle farklı bir dürüm tarzı. Bunu daha önce hiç yapmış mıydın ya da gördün mü?
Yok, ilk defa şu an.
Aynen, Reels'a attım ben de Sefa'ya, hani aa bunu yapalım mı diye. Şimdi göreceksiniz. Çok pratik, çok güzel bir şey.
Aynen, onu sen biliyorsun. Ben ilk defa senden öğrendim.
Tamam.
Sen nasıl istersen.
Şimdi buradan bir kesik atıyoruz. Yani dörde böleceğiz ama sadece bir tane kesik atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunun çeyrek çeyrek düşünün. 4 alana da farklı bir malzeme koyacağız. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. İstediğiniz karışımı yapabilirsiniz.
O zaman sen dizayn etmeye başlayabilirsin.
Avokadoları koyayım mı?
Zaten avokadolar doğrandı.
Tamam. Çok da koymayayım. Şişkin olursa şey olmaz değil mi? Kapatamayız.
Bu arada ben kaşarı böyle yemeyi çok seviyorum. Hafif böyle kızartıyorum.
Evet, güzel.
Gayet lezzetli oluyor.
En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek mercimek çorbası. Mercimek çorbası yemek değil diyenlere söylüyorum. Mercimek çorbası yemek.
Öyle bir şey demeyecektim ama yine de.
Yok, diyenler oluyor.
<laughs> Peki neden? Bunu beklemediğim bir cevaptı.
Bilmiyorum. Annemin de en güzel yaptığı yemek olduğu için olabilir. Annemi hatırlatıyor bana.
Benim en sevdiğim yemek ne?
Senin en sevdiğin yemek ne? Anlatsana biraz.
<laughs> Makarna. Bayılıyorum her hali. Çok severim.
Aa, o zaman sana güzel bir makarna sos.
Ya öğrenci evinde diyorlar ya, öğrenci evi makarna. Ya keşke hep makarna yesem, her gün makarna yesem.
İkinci olarak yumurtayı koyalım.
Yumurta.
Arkadaşlar görüldüğü üzere gayet çıtır ve sarısı da dağılmamış bir şekilde. Yumurtayı da ikinci gözümüze yerleştirelim.
O azıcık yandı mı?
Yanmadı. Yiyince anlarsın. Kaşar peynirini de şuraya.
Ben bir şey daha söyleyeyim mi?
Heh, buyur. Kaşar peynir de mi yemiyorsun?
Ben hayır, kaşar peyniri çok severim. Yumurta sarısı hiç yemiyorum.
Bunu yiyeceksin, emin ol.
Oy. Ya gerçekten bugün yemediğim her yemek bana zorla yedirildi. Bunu ince ince keser misin? Kesemediğimden değil, sen daha ince ve havalı kesiyorsun.
Şöyle çapraz keseyim de daha havalı dursun.
<laughs> Maydanoz koyalım mı?
Koy, sen nasıl istersen.
Ama bak bize hala bir taktik vermedin Sefa. Gerçekten üzüyorsun beni.
Nasıl bir taktik istiyorsun? Hayatını kurtaracak bir taktik.
Ya mesela de ki atıyorum yemeklere işte şu baharatı ekleyin çok güzel oluyor. Ya da işte yıkarken kekik her şey yakışıyor mu?
Kekik. Kekik her şeye yakışıyor.
Kekik deniyorum.
Koyma sırana göre değişiyor. Mesela etlerde keki marinesinde kullanabilirsin. Bir de tavada pişiriyorken en son kullanman gerekiyor keki.
En son. Mesela atıyorum makarna sosuna şunu ekleyin çok güzel oluyor falan.
Makarna sosunda krema sevmeyenler makarnanın içine az bir un koyup sütle karıştırdığı zaman.
Un, süt.
Aynen, onu ben birazdan yapacağımız yemekte gösteririm.
Ha tamam. Sefa'nın kanalında çok güzel bir şey yapacağız bu arada.
Onun da fikrini sen verdin bana.
<laughs> O kadar da anlamıyor değilmişim yani Sefa'cığım.
Senin. <laughs>
<laughs> Çok havalı bir şey yapacağım.
1, 2,
Çok güzel oluyor. Bu böyle olmasını beklemiyordum bu kadar güzel.
3.
Bunu tavada ısıtacağız mı geri?
Biraz ısıtalım.
Bozulmasın ama.
Yok yok.
Aa, bu tava tam bir şef tavası. Vay be, aşırı güzel oldu. Bunu ne olur yapın. Bu gerçekten iyi ki bunu seçmişiz değil mi?
Güzel olmuş ya bayağı. Ben Reels'larda görmüştüm sadece sen.
Çok iyi.
Hani sen gösterene kadar. Bu arada şu soğumuştur. İstersen gel.
Ben yedim, sen yiyebilirsin.
Ekmeğin aman aman kızarmasına gerek yok. İçindeki zaten salatalık var ya, fazla da pişirirsek salatanın tadı bozulur.
Mantıklı. Deneyeyim mi bunu? Mesela bunu böyle mi sunarsın?
Sonuncu da hazır.
Üzerine ne dökersin? Ne yaparsın buna?
Üstüne bir şey dökmem. Çünkü içi yeterince dolu ve hani lezzetli şu an.
Peki şefler bunu biraz sade bulmaz mıydı?
Bulmaz zaten hani ya niye bulsun ki ya? Hani bu sonuçta bir fine dining tabak değil.
Ne bileyim ya, bir gösteriş istedim, anlıyor musun? Ben bunu deniyorum.
Dene dene anca zaten sen dene.
Pardon.
Şunu zaten ben gittim kenarda böyle kemirdim.
<laughs>
Ondan daha tatmadım bile.
Beğendim çünkü sen evde yaparsın, ben böyle yapamıyorum. Sen evde yapabiliyorsun.
Öğrendin işte, artık yaparsın.
Hayır, aynısı olmuyor. Sen evde kendin yapıp yersin. Ben yiyeceğim onun devamını.
Onun yarısını kes de ben de deneyeyim bari. Ucundan azıcık versen de yeter. Fazla değil.
Tamam, şu kadar yeter mi?
Sağ ol ya, sadece ekmek yedireceğim bana.
İyi, al hadi büyüğü. Ya.
Aa bak.
Of, bu ne?
Al sen bunu ye ya.
Teşekkür ederim. Hem başta artistik yapıyor, sonra verince de sen ye oluyor.
Onun içi, bunun içi boş, sen yeme diye şu an. Neyse, insanlık yaptık gene.
Ya 3 deyince aynı anda yerdik. Ne bu acele? Birlikte bir şey yaptık, tadacağız.
Sabahtan beri yiyorsun, ben acıktım, o yüzden olabilir mi? Tadı çok güzel. Ama buna ilaveten arkadaşlar biraz avokadonun üstüne limon ve tuz sıkarsanız, aynı zamanda yumurtaya da biraz karabiber atın. Cidden hayal edebiliyorsun artık bir süre sonra sürekli yemek yaptığın için. Bu dediğim detayları da eklerseniz inanılmaz lezzetli bir yemek olmuş.
Çok pratik, çok lezzetli.
Ders arasında hemen şipşak 10 dakikada hazırlanabilecek gayet de lezzetli bir yemek.
Hı hı.
Mutfağı da sen temizlersin artık, ben gidiyorum.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Umurumda bile değil. Senin videon, istiyorsan böyle çekelim. Bana fark etmez.
Ben böyle çekerim. Ama videoda da gömerim seni.
Tamam, ben de çekerim. Pardon, her şeyi hani sen yapmıştın?
Her şeyi ben yaptım. Bir işin ucundan tutsaydım bari.
Hiç onaylamıyorum. Ben muzumu yiyeceğim. Sefanın videosunu bu arada hem kartlara, burası mı oluyor, burası mı? İki tarafa da bakın, burası. <laughs> Buradan ve aşağıdan izleyebilirsiniz. Daha henüz çekmedik ama yine kaos dolu, <laughs> kavga dolu bir video olacağını düşünüyorum.
Bence birbirimize bilendik. <laughs> Orada.
Bence bilendik, biraz orada kavga çıkabilir artık, şu tavayı niçin kullanırız bilemiyorum. Ama şaka bir yana iyi ki geldim bu arada. Gerçekten daha önce hiç bu kadar lezzetli yemek yaptığım bir videom olmamıştı.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi ki tanıştım seninle.
Hepsi çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar tabii ki artık söylememe gerek yok bence ama videoyu sevdiyseniz, özellikle Sefa'yla daha fazla video çekmemizi istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sefa'nın kanalına da kesinlikle gidin. Ben yeni izlemeye başladım. İzleyeceğim tüm videolarını.
Tamam.
O zaman elimize sağlık.
Çak.
Ve gerçekten lezzetli.
Ben vedaları sevmiyorum. O yüzden böyle. Başka neler var?
Tamam Sefa.
Anlatsana biraz. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Öptüm hepinizi.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.